It's very heartbreaking. Like I saw it from outside, like I just got immediate chills.
Sergi muhteşem. on dakikada girer çıkarım diye düşünüyordum. iki saat oldu, daha çıkamadım.
I just was passing and I just saw something emotional, just let me enter, you know.
عايشين فيها الشعب الفلسطيني وناس غزة، في ناس لسه متذكرينهم وتفكروهم.
Çok güzel yapılmış. Hele ki dünyanın tamamen seyirci kaldığı ve hiç kimsenin de hiçbir şey yapmadığı şu an. Yani burada bir dur demek olarak tarafımızı göstermek bence gayet güzel ve anlamlı olmuş.
Kurşungeçirmez Düşler, Gazzeli Çocuk Ressamlar Sergisi. İşgal altındaki Filistin toprakları bugün görmeden idrak edemeyeceğimiz kadar büyük kayıpların ülkesi. Mücadele etmeyi şart kılan acımasız bir savaş alanı. Burada çocuklar daha yürümeyi öğrenmeden mücadele etmeyi öğrenir. Ölümü öğrenir.